Başladı Elif'in. Aa, ne yapıyorsun kızım?
Tablet oynuyorum anne.
Tamam. Ben dışarı çıkıyorum. Birazcık işlerim var. Sen evde otur uslu uslu.
Tamam. Görüşürüz anne.
Ay tamam. Neyse ben de bir dışarı çıkıp gezineyim. İşlerimi filan halledeceğim.
Bir odama gidip takvime bakayım. Bugün günlerden neymiş?
Aa bir dakika. Ben uçabiliyordum.
Ne? 12 Temmuz. Ay 13. Ay evet 12 Temmuz. Annemin bugün doğum günü. Allah. Kıyafet kıyafet. Pasta alırız. Kıyafetimi değiştirmem lazım.
Of, şu işler beni çok yoruyor ya. Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Annemin bugün doğum
Ha, yok tamam. Bir de şuraya gidelim. Bir şeye ihtiyacınız var mı Elif? Bunun da bir şey yok. Şimdi de şuna uçalım. Bir şeye ihtiyacınız var mı Selen? Ya da Dangerous Plateaus. Fantastic Plateaus. Hepsi. Lane, senin bir şeye ihtiyacın var mı kanka? Uzun zamandır görüşmüyoruz da. Adminim, herkesle konuşuyorum, merak etmeyin. Melisa da senin bir şeye ihtiyacın var mı? Yok. Of, kimsenin bir ihtiyacı yok. Uç uç yoruldum da. Of, neyse hadi eve gideyim malum. Helikopterime bineyim, eve gideyim. Acaba kızım ne yapıyor şu an? Ya da birazcık helikopterle mi uçsam? Aa evet.
Ay, şimdi annem gelir. Neyse üstümü değiştirdim.
Şu villalar çok güzel.
Hemen gelir gelmez.
Ay keşke bunlardan biri benim olsa. Aslında böyle bir villam var ama nedense hiç gitmiyorum.
Annem keşke gelse hemen, hazır şimdi her şey.
Ben de bir uçup eve gideyim bari. Kızıma bir şey olmasın. Ya da hemencecik gideyim. Belki eve filan biri hırsız filan girmiştir. Ne olur ne olmaz bir bakayım. Anne yüreği sonuçta. Ay acaba ne yapıyor kızım? Kızım.
İyi ki doğdun anne.
Aa, Ya çok teşekkürler kızım. Gel öpeyim.
<laughs>
Ya evet, bugün benim doğum günümdü.
Pasta aldım sana.
7473 yaşıma giriyordum. Doğru.
Evet.
Ya da 74. Ha.
Benim de yarın doğum günüm, fark ettin mi?
Aa, bilmiyordum ben sen bana hiç doğum gününü söylememiştin ki.
Evet.
Tamam o zaman. Sana güzel bir sürpriz bekliyor.
Ben de 13 Temmuz'da doğdum.
Tamam. Seni güzel bir sürpriz bekliyor.
Acaba ne?
Görürsün. Hadi uyuyalım artık. Geç oldu. Her şey için çok teşekkürler kızım.
Rica ederim.
Neyse hadi odana geç sen de.
Anne orası benim odam.
Burası benim odam ya kızım.
Karşı oda senin odan.
Ha, artık büyüdün diye odalarımızı da değişiyoruz hele.
Dur anne sen yat, ben pijamamı giyeceğim. Banyodayım.
Tamam kızım. Hadi ben uyuyayım da yarın olsun bir an önce de sen de uyu.
Üstümü değiştiriyorum şu an. Saçımı da açayım.
Ay her tarafım tutulmuş ya. Ha dur.
Yatayım artık ya, üstümü de giyeyim de.
Bugün benim kızımın doğum günüydü. Evet, kızımın doğum günü, kızımın doğum günü. Bir an önce hemen ona hediye falan hazırlamam gerekiyor.
Anam.
Kızım acaba ne versem? O hep bir bisikleti değil de bir motoru olsun istemişti. Acaba ona bir motor mu versem? Ya da ona helikopter mi versem?
Anne.
Allah uyandı, uyandı, uyandı. Dur. Dur. Hemen eve gideyim.
Anne neredesin?
Aşağıdayım kızım, aşağıdayım.
Geliyorum bekle.
Tamam, biraz sabırlı ol. Buradayım, buradayım. Hemen koltukta oturuyorum.
Geliyorum anne aşağı. Biraz uykum var da.
Ha tamam canım.
Gözümü zor açıyorum.
Ya benim de her tarafım tutulmuş ama.
Kapı açıl. Geliyorum anne, merdivendeyim.
Tamam kızım.
Günaydın.
Günaydın kızım.
<laughs> Ay, bir yüzümü yıkayayım anne ben.
Aynen kızım yani.
Daha yeni uyandım. Yüzümü yıkayayım.
Kızım gel sen halıya otur, seninle birlikte konuşalım.
Üstümü değiştireyim mi?
Değiştir kızım. Aslında değiştirmene gerek yok. Sonuçta evdesin.
Tamam, zaten sabah daha erken. 9 falandır galiba bak ama.
Yani nereden baksan 9. Hadi uyu. Ay uyu demiş.
Yıkadım anne yüzümü.
Aferin kızıma. Sen de evde otur, ben geliyorum. Birazcık dışarıda işlerim var. Her gün böyle yapmam gerekiyor işlerimi.
Ama ben evde korkuyorum.
Tamam.
Neyse, büyüdüm en azından.
Tamam. Zaten kocaman kız oldun. Nereden baksan 18 yaşına gireceksin. Hatta 19'a giriyorsun.
Of, çok sıkılıyorum.
Şimdi kızıma hangi hediyeyi alsam?
Annem hemen gelse.
Acaba kızıma bir helikopter mi versem?
Keşke motosikletim olsaydı.
Kızım ama hep motosiklet isterdi. Benden hep motosiklet istemişti.
Saat 11 oldu. Bari üstümü değiştireyim.
O zaman ona ya şu motosikleti vermeliyim. Yüklenebilirse. Beyefendi şu motosikleti gösterin artık. Göremiyorum 2 saattir. Kızıma nasıl bir motosiklet alsam acaba? Şu kötü, bu çok güzel.
Dünkü parti kıyafetlerimi giyeyim. Çok seviyorum bunları.
Evet, bunu alacağım.
La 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 la. Gözlüğümü takmadım. Gözlüğümü takayım.
Kızım.
Anne bekle, asla geliyorum, üstümü değiş.
Aşağı bir gelir misin canım?
Geliyorum anne, bekle. Ay niye bebek gibi konuşuyorum? Ben de parti kıyafetlerimi giyeceğim. Çünkü onları çok seviyorum.
Tamam kızım, giy. Zaten senin için bir parti gibi şey var.
Bir şey mi dedin anne?
Yok canım, yok.
Neredesin? Ay.
Aşağıdayım.
Geliyorum. Efendim anne. Ay neredesin? Bulamıyorum seni.
Aşağıdayım.
Aşağıdayım ben de.
Hayır, aşağıdayım derken evin aşağısındayım.
Aşağı katta mısın?
Yani yok, evde değilim, evin dışarısındayım.
Hı, tamam.
Evin önünde duruyorum.
Geldim.
Kızım bak sana ne aldım.
Oo, çok güzel.
Çok istediğim bir motosiklet bak. Böyle bir kornası var. Çok hızlı.
Bana hiç almamıştın. Niye bugün aldın ki?
Ne? Ne?
Niye bugün aldın ki?
Kızım unuttuysan bugün senin doğum günün.
Ama ben de tam şeylerimi giymiştim.
19 yaşın kutlu olsun. Al artık bu senin motosikletin. Hep motosiklet istemiştin. Motosikletin olsun. Hadi bin, sür.
Bineyim.
Ben de burada dinleneyim.
Çok güzel.
Evet. Bak senin için bir de bu rengini boyattım.
İnşallah çarpmam.
Hadi ben de bineyim, birlikte sürelim. Ay yanlış yere bindim. Kızım bak bir de bununla bir ön kaldır.
Dur bir dakika.
Of çok güzel oluyor.
Bir dakika anne. Bir dakika.
Tamam kızım.
Ay. Yanlış şey. Heh, geldim.
Olmaz. Şimdi kızımla bununla bir ön kaldır. Yerler hep kristal olacak. İzle.
Tamam.
Hadi çok hızlı.
Aa,
Gördün mü? Aa kızım, iyi misin?
bacağım.
Çabuk gel kucağıma hadi. Ben ne yapacağımızı biliyorum. Sence ne yapacağız kızım?
Bilmiyorum.
Yıldız olup uçacağım tabii ki.
Ben yoruldum.
Tamam, ben de seni taşımayamam.
Evde yatmak istiyorum.
İlk önce seni hastaneye götürelim. Sen her şey...
Hayır. Bacağım acıyor sadece. Bir şey olmaz.
Tamam.
Sen gez gel, ben birazcık uyuyacağım.
Ben seni eve bırakayım hemen. İn kızım.
Tamam, indim.
Hadi ben o zaman kaçar.
Görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
Birazcık oturayım.
Ya acaba eve mi dönsem geri?
Gelmiyor.
Kızıma merhem filan sürmeliyim. Anne yüreği işte, dayanamıyorum. Burada ne olmuş, herkes toplanmış. Ben bir bunların bir yanına gideyim. Ne oluyor ya burada? Zerya PKXD mi? Mocha X Daryl mı? Boto mu? Oha!
Aa.
Ay kızım bana mı sesleniyor?
Aa.
Yazdım.
Ya ne oldu yine bu kıza ya?
Hmm.
Yok, annem izin vermedi, ben almama. Söylerim onları bana kalır.
Tamam gel merhemini sürelim. Ay hemen hemen hemen. Tamam merhemini filan sürdüm, iyi misin?
Neyse boş verin ya, bir şey olmaz.
Arkadaşlar her seferinde videoyu bölüyorum. Ama sürekli videoyu tam olarak bitiremiyoruz. Bu serinin part 3'ü de gelecek. Bir de arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Şu avatarım nasıl olmuş? Yani iman okuyor. Elvin'in videosundan da bakabilirsiniz, ajan videosunda. Ben de varım son dakikalar. Böyle bu kıyafetle geziyorum ortalıkta.
Evet.
Bu İslam kıyafetimi de beğendiyseniz görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz ve bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.